Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben yakın zamanda bahçeme böyle loş, loş bir ışıklandırma yapmak istiyordum. Hani böyle göz yormayan hem de güzel ışık duran, aydınlatan bir ışık yapmak istedim. Bunun için güzel amber renginde ledler buldum. Bu ledlerden aldım. Ben bahçemin boyunu ölçtüm. Toplamda 20 metre, 5'er metrelik 4 paket, toplamda 20 metre olmak üzere led aldım. Ama dış mekanda kullanacağım için bu ledleri silikon kaplı aldım. Ve düşündüm ki hani ben bunu şebeke elektriğinden kullanmak istemiyorum. Hem kendime hobi olsun diye hem de hani böyle biraz uğraşmak için, güneş enerjisinden yararlanmak için gittim bir de 40 wattlık bir tane güneş paneli aldım. Bu güneş panelinin yanında 60 amperlik bir akü aldım. Ve bunun şarjını izleyebilmek için hani dolunca elektriği kessin, akü fazla yormasın diye bunu tabi almanız mecbur. Bir güneş paneli kontrol cihazı aldım. Şimdi öncelikle yapmam gereken bu ledleri birbirine birleştirmek, lehimlemek, 20 metre hazır bir led oluşturmak. Evet, öncelikle birleştirmek istediğim ledin bir ucunu aldım. Diğer ledi de aldım buradan. Bu aradaki fark çok fazla. Bunun için önce şurayı kesiyoruz. Bunun su geçirmemesi bizim için çok önemli. Buna bir şeyler yapmamız lazım. Pensemizi alalım. Şu ucu tutarak bir yandan penseyi tutuyorum. Daha var. <laughs> Çok bastırdık. Daha farklı bir yöntem deneyelim. Çakmak alabilir miyim? Aldım. Daha farklı bir yöntem deneyelim. Isıtalım. Isıttığımız kabloyu çekelim. Isıtalım. Isıttığımız kabloyu çekelim. Aynı şeyi bunu yapıyoruz. Isıtıyoruz. Çekiyoruz. Isıtıyoruz ve çekiyoruz. Şimdi artısını eksisini kontrol edelim. Genelde aynıdır ama bunun artı ucu yeşil olan, bunun artı ucu da yeşil olan. Çok güzel. Şimdi bunları birbirine bağlayalım. Tamamdır. Ve bunu bol bol şu an sıcak silikonla kaplayacağım. İçine hiçbir şekilde su girmesin dışarıda. Yağmur yağdığında, suyun içine girdiğinde. Şunları şöyle.
Arkadaşlar LED'lerimin bağlantı işlemini tamamladım. Hepsini birbirine bağladım. Şöyle bir bağlantı yerleri oldu. Direkt buradan kesip lehimlemedim. Buradan kablosundan lehimledim ki hani dışarıda kullanacağım. Güneşte solup kırılır, lehim atar bir şey olur diye. Hem kabloyu birbirine doldum hem de üstüne lehim yaptım ki daha sağlıklı olsun. Zaten buraları gözükmeyecek. Yani süpürgelik gibi bir şeyin içinde kalacağı için bu görüntü bizi rahatsız etmeyecek. Hemen bir test amaçlı akümden gücümü bağladım. Güneş paneli kontrol cihazıma LED'lerinden gelen kabloyu da bağladım. Bunun bağlantılarını yukarıda bağlarken zaten size anlatacağım. Şimdi deneme amaçlı LED'imi açayım bir. Evet arkadaşlar, LED bu şekilde yanacak gördüğünüz gibi. Güç direkt bu ilk baş buraya geldiği için daha kuvvetli yanıyor burası, fark ettiyseniz. Burası bir tık daha sönük yanıyor. Bunun için bir hani artı ucunu buradan alacağım mesela. Eksiği de buradan alacağım. Hani artı eksi bu şekilde bağlamayacağım. Ben şu an test amaçlı bağladım. Mesela size göstereyim. Şu diğer ucu buraya değdirdiğim anda zaten buranın şeyi artacak. Parlaklığı artacak. Fark edebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle daha karanlıkta daha iyi anlarsınız. Bakın. Bakın. Bu güç kaybını yaşamamak için dediğim gibi artıyı bu taraftan, eksiği bu taraftan alacağım ki ikisi de eşit aynı parlaklıkta yansınlar. Evet arkadaşlar, şimdi güneş panelimi ters çevirip bağlantılarını yapacağım. Bunun bağlantı noktaları arkadadır. Her güneş panelinde bir şöyle kutu olur arkasında. Bu kutunun içinde artı ve eksi ucu olur. Şöyle bastırarak açıyorum. Kablomu 1,5'luk kablo aldım. Çift çift böyle 1,5'luk kablo. Dışı plastik kaplı. Burada kablonuz önemli. Kısa olmalı. Hani çok uzun olmamalı. Ve kalın olmalı ki aldığı enerjiyi tam düzgün aktarsın.
Evet, şimdi şuradaki şu vidalarımızı sökelim.
Kablolarımızı buradan geçirelim. Ben daha önce kablonun uçlarını açtım. Kablolarımızı alttan geçirelim. Ve bunu tekrar takalım ki kablolarımız kaymasın. Buradan çıkmasınlar.
Bir tarafı sıkıp sonra bir tarafı sıkmayın. Hem ikisini de eşit aynı anda sıkmaya özen gösterin. Çapraz şekilde. Biraz biraz, birine biraz, birine biraz.
Şimdi burada eksi ve artı ucu olarak gösterir kabloları. Ben kahverengi eksi yapacağım. Maviyi de artı yapacağım. Bu kabloları özen gösterelim. Birbirine değdirmeyelim. Gerçi şu an güneş yok. Bir enerji almıyor ama dikkatli olalım bu konuda ki panelimizi yakmayalım. Artı ucumuzu bağladık. Burada hangisinin artı hangisinin eksi olduğu gösterilmiş zaten belirtiyor. Şimdi sıra eksi ucumuzda. Eksi ucumuzu da bağlıyoruz. Evet, hem artı hem eksimiz hazır durumda. Kapağını kapatalım. Panelimiz bağlantıya hazır şu an. Bu şekilde. O zaman LED'lerin montajına geçelim. Evet, şu an malzemelerimi hazırladım. Montajı şu çizgiye yapacağım. Pergolemin arasına, süpürgeline. Böyle boydan boya 20 metrelik bir alan var. Buradan başlayacağım. Güneş panelimi ise pergolemin üstüne koyacağım. Çok güneş alıyor. Yani üzeri. Ve kablomu şuradan getirip akümü dolabın içine koyacağım. Akümü dolaba saklayacağım. Şimdi montaja geçelim. Evet, şu anda hazırlamış olduğumuz ledlerimizi aldık ve montaj aşamasına geçiyoruz. Bu biraz uzun sürecek ama sonunda değecek yani uzun sürdüğüne. Evet, artı ucumu burada aldım. Kablomun artı ucuna bağlıyorum. Ve bu kabloyu aküme bağlayacağım. Aşağıdan ledimden çektim, artı kabloyu aldım ve şöyle uzattım. Pergolemin üstünden oraya koydum. Orada güneş panelimi koyup fazla kabloları aşağı atacağım. Evet, güneş panelimi de buradaki çenteye yerleştiriyorum şu şekilde. Buraya sabitliyorum. Önceden size beraber bağlamış olduğum kabloyu da aşağıya sarkıtıyorum. Buradan da güneş paneli kontrol cihazıma bağlayacağım. LED'imden gelen diğer artı kablomu da aldım. Bunu da aşağıya atıyorum. Şimdi aşağıda bunun bağlantı işlemlerini yapalım sizinle beraber. Evet, şimdi ise akümüzün eksi kutbuna eksi kablomuzu, artı kutbuna ise artı kablomuzu bağlıyoruz. Bu işlem önemli. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şu şey, kablom ince olduğu için hemen şu şekilde şuradan tutturacağım kablomu.
Tutturup çok da kalın bir kabloya gerek yok zaten bu işlem için. Yani sadece ben 12 volt bir led yakacağım. 0.75 bir kablo işimi fazlasıyla görecek. Bunu biraz sıkalım ki kablomuz çıkmasın. Eksi kutbumuz tamamlandı. Sıra artı kutbumuzda. Yine bunu çıkarıyorum. Kablomu böyle sıkıştırıp bu şekilde takıyorum. Ve bunu biraz sıkıştıralım. Evet, şu an akümüzün hem eksi hem artı kutbu bağlandı. Şimdi güneş paneli kontrol cihazımızı alıyoruz. Bu cihazı önce akümüzü bağlayacağız. Ondan sonra güneş panelini bağlayacağız. En sonunda ledlerimizi bağlayacağız. Evet, bu güneş paneli kontrol cihazımızda 6 adet giriş var. Birisi güneş panelinin artı eksi kutbu, birisi akünün artı eksi kutbu, birisi de kullanacağımız 12 volt herhangi bir ışık veya başka bir şeyin artı eksi kutbu. Ben önce akümden gelen artı eksi kutbunu bağlıyorum. Şu şekilde kablolarımızı kıvıralım. Evet. Eksi kutbunu bağladım. Şimdi sıra artı kutbunda. Artı kutbunu da bağladığım gibi zaten burada akümün voltajını gösteriyor. Doluluk oranını gösteriyor. Şimdi sıra güneş panelimizde. Evet, güneş panelimizden gelen kabloyu da aldım. Hatırlarsanız ki mavi artı yapmıştım. Kahverengi de eksi yapmıştım. Şimdi eksi ucunu bağlıyorum. Güneş panelimden gelen eksi ucunu. Mesela şu an direkt şarj etmeye başladı cihazımız. Evet, bu yukarıdan gelen kablo diğer ucumuzdan çektiğimiz eksi ve artı kablomuz. Ve bu ise diğer ledin diğer ucundaki eksi ve artı kablomuz. Şimdi ben bunun eksisini eksisini eksiye, artısını artısına ve birbirine birleştiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde birleştiriyorum. Eksiyi de birleştiriyorum. Ve güneş paneli kontrol cihazıma bağlıyorum. Artı ve eksi burada gösteriliyor zaten. Şu eksi ucumuz. Bağlayıp vidasını sıkıyorum.
İşlemimiz bitti. Bu kadar basit. Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Bağlantı işlemleri tamamdır. Yukarıdan gelen kablolarımı getirdim böyle bu köşeye. Birini kontrol cihazıma, birini aküye bağladım. Şu anlık kontrol cihazımdan manuel olarak açıyorum ışıklarımı. Gördüğünüz üzere açılıyor. Tekrar basınca kapanıyor. Burada akümün şarjı gösteriyor. Aküm şu an şarj oluyor panelden. Burada USB çıkışları var. 5 voltluk. Yani buraya bir telefon falan takabilirsiniz ama şu konumda ben buraya telefon falan takamam. Dediğim gibi şu anlık manuel ama ilerleyen günlerde buna fotosel takacağım. Yani fotoselin ne olduğunu bilmeyenler için. Fotosel karanlıkta devreye giriyor. Aydınlıkta kapanıyor. Yani gün doğunca ışığım kapanacak. Gün batınca tekrar kendiliğinden açılacak. Onu da size isterseniz videosunu çekerim. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Evet, şu an akşam oldu. Işığımı sizinle beraber denemek istiyorum. Ben de ilk defa göreceğim. Açıyorum ve gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Bence çok şık duruyor.